Bugün sizlerle video çekiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yanında Flexity Rüzgar var. Bir abonem. <clears throat> Merhaba diyelim. Onun ses banı var sanırım. Hadi Rüzgar gidelim. Bugünkü bak ne diye abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bir Vice Online vlog çekesim geldi. 30 abone olmadan seri başlatmayacağım. Bu araba niye böyle kayıyor ya? Benim zamanımda böyle şeyler yoktu. Bu arada yeni silah aldım. Rüzgar, yeni silah aldım. Bir hayırlı olsun alırım he. Evet, bugün rekor kırmayı düşünüyorum. En kötü zıplayış rekorunu Furkan aldı. Helal olsun. Aha, bir yeri işaretledi. Hemen gidelim. Rüzgarı kırmak olmaz. Ama arabası sanki birazcık kırılıyor. Kimi vuruyor? Bloody. Ben ona niye sıkamıyorum burada? Bekle, o haritada boş ver ya. Boş ver, boş ver. Pasifteymiş. Bu arada link bıraktım. Oradan Roblox'u indirmeyi unutma. Bir VPN'le açarsın zaten. VPN'ler ücretsiz. Videosunu yayınladım. Seninle beraber Roblox'ta da oynamayı isterim. Durdum, ne oldu? Biri var.
Arkadaş arabadan çıktığına pişman oldu diyecek. Tek de tek. Pasif oldu. Bu araba niye bu kadar kayıyor? İndirelim. Arkadaş kaçıyor, hemen onu bir... Araba gitmiyor. Arkası bir yerde kalmış. Birden aradım da. Bu videom büyük ihtimalle 10 dakika falan olur. Bu arada Roblox videoları atıyorum. Link paylaşıyorum. Linki kullanıp Roblox indirebilirsiniz ve bana katılabilirsiniz. Biri bizi sıkıyor, biri bizi sıkıyor. Bak orada da var. Kaç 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 kaç. Can bas can. Mermini mi kalmamış bunun? Oo, mesele var. Var bir mesele var. Hem de mega büyük bir mesele. Hayır. Evet, devam ediyoruz videomuzda. Az önce çok ufacık bir hasar almış olabilirim. Bu arada pardon, seni sanırım vurmuşum da yanlışlıkla.
Evet, videomuza devam ediyoruz. İnşallah vurulmam. Kamerayı ayarlamak yüzünden yarım saattir ölüyorum. Pardon. Burada benim araba daha iyi. Biz bunu niye kullanıyoruz? Öf, nasıl sürüyorum ama. Şuradan döneceğim. Bir saniye. Bu arada videodayız diye silah ayarını yapamıyorum. Pardon. Burada reklam yemeyi istemiyorum. Reklamdan telif melif yok. Şuradan geçeceğim. Oğlum benim arabam nerede? Aynen. Namaz kılmalı videonun sonunda. O kadar kişiyi öldürdük, cenazesini kılalım var. Bak, camiye pasif gidin hocam. Bu oyun camisi pasif olur. Kavga gürültü yeri değildir cami. Camide kavga eden hayırsızdır. Allah'ın bir kulu değildir. Pasifte dur, cami kavga yeri değildir. Buna da hemen o yerimizi yapalım. Bu arada abonelerimden de bana katılmasını istiyorsanız orada bıraktığım şeyler. Önce abdest alalım. <clears throat> Orada isimlerini bıraktığım oyunları katılabilirsiniz. Camiyi de tam yerine koymuşlar. Bak. Manzaralı manzaralı. Ben döndüm dolaştım. Yine aynı yere geldim. Ne anladım ben? Hiç. Abone olup like atmayı unutmayın.